Mama yiyecek mi? Mama yiyecek mi? Mama vereyim mi? Mama yiyecek mi? Dur bakalım. Mavi. Açalım mı? Açalım mı?
Anne yazık günah ya. Açalım.
Açalım mı Mavi? Hı?
Anne! Ben. Ben. Ben.
Sen dolduracaksın. Bekle. Otur. Mavi dur. Aa! Mavişin maması buradaymış. Ablası doldur. Abla da bende değil. Bak bak şurada şurada. Abla doldur. Tamam. Uzaklaşma, uzaklaşma Elçin. Doldur, çok doldurma.
Sabırsız sabırsız.
Tamam yeter. Yeter.
Hayır.
Yeter yeter.
Anne çok az.
Tek porsiyon yapmasın. Birazcık yerine kalsın.